Bugün sizlere oyun oynamayı sevenlerin elinin altından ayırmayacağı bir mouse anlatacağım. Gördüğünüz gibi karşımda Asus Tuf Gaming M4 Air. Bunun M4 Wireless versiyonunda Muhammed bir önceki videolarda anlatmıştı. Ona da bakabilirsiniz. Şu şekilde yatırıyorum. Üstünde bir tane sticker var. Üstündeki sticker'ı açarak direkt olarak kutumuzu açabiliyoruz. Şu şekilde çektiğimiz zaman direkt olarak korunaklı bir şekilde mouse'umuza ulaşıyoruz. Alt tarafında kullanma kılavuzu, garanti belgesi gibi kağıtlar yer alıyor. Daha sonrasından burayı şu şekilde altından açarak da direkt mouse'umuzun kendisine ulaşıyoruz. Şöyle altında bir tane daha etiketimiz var. Mouse korumak için yapıştırmışlar. Bunu da çıkartıyorum. İsterseniz hemen ortalığı toplayayım ve mouse'un teknik ve tasarımsal detaylarına geçeyim. Hemen tasarımıyla başlamak istiyorum. Adından da anlaşılacağı gibi bu mouse'da hafifliği hedeflemişler. Gördüğünüz gibi buradaki fazla plastikleri çıkartılarak boşluk oluşturmuş ve daha hafif olması sağlanmış. Yani boşlukta bir mouse'umuz var. Üzerinde 6 tane tuşumuz bulunuyor. Bunlardan bir tanesi DPI'yi ayarlamamamız için tuş, sol sağ tuşlarımız, scroll'umuz ve bu tarafta da makrolayabileceğiniz tuşlarımız yer almış. Hemen alt tarafına bakıyorum. Burada gördüğünüz gibi skatezlerimiz PTF olarak yer almış. Sizlere çok güzel bir hareket deneyimi sunuyor bu skatezler. Yani kaydırdığınız zaman gerçekten hem kayıyor hem de kontrollü bir şekilde istediğiniz hareketleri yapabiliyorsunuz. Dış kaplaması komple PBT'den yapılma. Burada da Asus'un antibakteriyel teknolojisini içerisinde barındırıyor. Bu sayede mouse'unuzun üzerinde bakteri oluşmasına bir nebze engel olmuş oluyor. Birazcık kablosuna bakmak istiyorum. Şöyle açayım. Gördüğünüz gibi yaklaşık 2 metrelik bir kablomuz var. Örgülü yapıda. Burada önemli bir detay var. Bu kablomuz çok fazla takılmıyor. Yani mouse kullandığınız zaman herhangi bir yere sürtünme veya takılma gibi eylemler gerçekleştirmiyor. Yani mouse'um kablolu olsun ama kablosundan da rahatsız oluyorum diyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Çünkü kendisi gerçekten çok az takılıyor. Ayrıca kendisinin 47 gram oldukça hafif bir ağırlığı var ve şurada önemli bir detay daha söylemek istiyorum. İçerisinde IPX6 sertifikası var, yani su geçirmiyor. Buradan çıkmadan da şunu söyleyeyim. Eğer sıvıyla temas ederse kendisini 24 saat kurutmaya bırakmanız tavsiye ediliyor. Biraz da teknik tarafına bakalım. 16.000 DPI'miz var. Maksimum hızı 400 IPS ve 40G'de maksimum ivmelenmesi mevcut. Yani bu sayede mouse'unuzla yaptığınız en ufak hareketi bile oyununuza çok rahat bir şekilde aktarıyor. Armoury Crate yazılımı üzerinden de istediğiniz mouse ayarlarınızı burada gerçekleştirebiliyorsunuz. Tuşlarınızla istediğiniz makroları da rahat rahat atayabilirsiniz. Ürünle ilgili geri kalan tüm teknik detaya ve satın alma bağlantısına aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.